Merhaba sevgili basketbol severler. Bugün sizlerle yeni bir seriyle birlikteyiz. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Ee, seride N B A yıldızlarının, milyonlarca dolar kazanan N B A yıldızlarının, e, evlerini göstereceğim size. Daha doğrusu ev değil, aslında şato yani hepsi. E, onlarca, yüzlerce olanları bile var. Hepsini teker teker göstereceğim size ilerleyen serilerde. Serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı zaten unutmazsınız diye düşünüyorum. İsterseniz de beni Instagram adresinden şuraya buraya bir yere koyarım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. N B A'nin en büyük yıldızlarından biri olan LeBron James'e başlayacağız. LeBron James, e, geçtiğimiz zamanlarda iki yıl seksen beş milyon dolarlık bir kontrat yenileme yaptı, daha doğrusu Los Angeles Lakers'ta. E, biz tabii ki bu videoda bunu, bu tarafıyla ilgilenmeyeceğiz. LeBron'un saha dışındaki evi, e, daha doğrusu tırnak içinde lüks yaşamı, şatoda yaşamlarını göstereceğim size. E, LeBron James Lakers'ta, e, daha Lakers'a transfer olmadan iki bin on yedi yılında, e, tam tamına yirmi beş milyon dolara, e, şu anda arkada gördüğünüz, videoda gördüğünüz malikaneyi satın aldı. İsterseniz yavaşça içine şimdi bakalım biraz. LeBron James'in iki bin on yedide aldığı bu malikane, şato, artık her ne derseniz deyin, bazılarına göre ev, bence ev değil de tam tamına on beş bin metrekare, yani, e, halk ağzıyla on beş dönüm. E, bu şatonun, evin içinde, ben şato diyeceğim yani bence şato yani inanılmaz bir ev. Tam tamına sekiz tane yatak odası, on bir tane banyo ve sayısız böyle aklınıza gelmeyecek kişisel zevklere göre düzenlenmiş odalar var. İşte terasa çıkan bir asansör, havuz bulunan bir oyun odası, odaların temiz kalması için özel, e, evin içinde olan temizleme teknolojisi o evin her tarafında. E, inanılmaz bir şato, ev diyebiliriz. E, şarap mahzeni, sinema salonu, özel havalandırması bulunan pro odaları, sauna, spa, masaj salonu, yarı açık, yarısı kapalı spor salonları, e, açık kapalı mutfaklar, inanılmaz bir kişisel zevke göre döşenmiş bir, tırnak içinde yine söyleyeceğim, şato. E, gerçekten inanılmaz. E, bir de tabii bunun LeBron James'in her erkeğin sevdiği gibi, yani çoğu erkeğin sevdiği gibi bir araba koleksiyonu var. Yani araba sevdiği için, adamda da para bol olduğu için arabaları dizmiş yani daha doğrusu. Bu araba koleksiyonunda, e, aklınıza gelmeyecek inanılmaz güzellikte, yani nadirlikte. E, maalesef şu Türkiye şartlarında aklımıza hani hayal edemeyeceğimiz arabalar bile mevcut. LeBron James'in bu koleksiyonunda Lamborghini Aventador ve Porsche Turbo S gibi inanılmaz arabalar varken bir de böyle eski arabalar da mevcut. Yani insanda para olunca tabii böyle şeyleri alması çok daha kolay oluyor. Ama gerçekten inanılmaz arabalar, insanın baktıkça bakası geliyor. Yani gerçek gözle görmek, sürmek de ayrı bir zevk olması gerek.
Tabii LeBron James'i uzun zamandır N B A takip eden biri olarak da söyleyebilirim. E, siz de biliyorsunuzdur. LeBron James'in en önemli alameti farikası inanılmaz derecede otuz yedi yaşında olmasına rağmen güçlü ve kendine bakan bir oyuncusu olması. Tabii ki bunun için de kendine, e, evin içinde inanılmaz bir spor salonu döşemiş durumda. Yani kendi keyiflice spor yapabileceği büyüklükte ve işte konforda bir spor salonu da mevcut. LeBron James bu evi alırken hiçbir şeyden kısmamış diyebiliriz. E, bunun üstüne bir de, e, şu an çıkan haberlerde de, e, LeBron James'in bu evin bazı kısımlarından memnun olmadığı ve res-, restore edeceği, bazı kısımlara ise ekleme yapacağı, e, çıkan haberlerde, magazin haberlerinde veya işte LeBron James'e yakın kişilerden duyduğumuz şeyler. Ee, bakalım LeBron James bu malikaneye daha neler ekleyecek. Yeni şeyler eklerse, bu evi böyle adeta değiştirirse tabii ki yeniden bu eve koyarız. Ama LeBron James'in daha bir sürü evi var. E, keyfi bol olsun diyelim LeBron James'e. İyi oturmalar LeBron. Saha içi ve saha dışı olaylarıyla da bildiğimiz Shaquille O'Neal'a geçeceğiz şimdi. Ee, tam bir fanboy diyebileceğimiz N B A'in gelmiş geçmiş en büyük dev adamlarından biri olan Shaquille O'Neal'a geçtik. Ee, şu anda zaten yorumcu olarak devam ediyor. Onun haricinde reklamlarda da çoğu reklamda, e, oynadı. Bayağı reklamlarda rol aldı, görüyorsunuzdur. Ama biz o kısımlarıyla ilgilenmiyoruz dediğimiz gibi. Bu videoda Shaq'ın devasa malikanelerinden birine geçiyoruz. Ee, uzun zamandır da bu malikaneyi satmaya çalışıyor. Florida'da, Orlando'da yer alan malikanesi. Ee, tam tamına on yedi on sekiz milyon dolarlara satmaya çalışıyordu Shaq. Ee, e, yakın zamanda e, bu malikaneyi satamadı. Ocak ayında vazgeçti alacak kişi. Şimdi gelin malikanenin biraz da daha içine girelim. Neler varmış? Malikanenin içinde Shaq kendi kişisel olarak neler koymuş? İnanılmaz bir manzarası olan bu malikanede nasıl bir hayat yaşanabilir? Onu size göstereyim. N B A efsanesi Shaquille O'Neal'ın Florida'da yer alan evi tam tamına on iki bin metrekare, yani halk ağzıyla on iki dönüm bir ev. E, tam tamına on iki yatak odası bulunan ve sayısız eşsiz güzelliklerle donatılmış banyosu do-, e, bulunan evde, e, yine garaj kısmıyla başlayalım isterseniz. Bu sefer tersten olsun daha doğrusu. E, on yedi araçlık özel bir se-, e, araba serisi var. E, Shaquille O'Neal'ın garajı var. E, bu garajda da Superman, biliyorsunuz, e, Shaq bir zamanlar böyle Superman şeyini çok, e, kendisi benimsenmişti. O Superman logosu bu araçlarda özel olarak monte edilmiş. Bazılarının koltuklarına, bazılarının tekerleklerine vesaire. E, onun dışında, e, evin konumuyla da alakalı olarak, e, Lewis ve Butler göllerinin arasında yer alan bu evde on iki kişilik de-, bir masa, dev bir mutfak odası, olimpik yüzme havuzu, e, daha doğrusu olimpik boyutlarda bir yüzme havuzu diyebiliriz. Çünkü Shaq kendi dizaynına göre yani derinliği çok yüksek ama hani, e, şeyini, e, genişliğini vesaire değiştirmiş. E, diğer taraftan ise bir basketbolcunun az önce LeBron James'te olduğu gibi, e, en çok isteyeceği şey evinde bir basketbol sahası. Shaq ise buna çok çok daha fazla özenmiş diyebiliriz. iki bin altıda Miami Heat'te kazandığı şampiyonluğu simgeleyen, duvarlarda, e, veya başka yerlerde işte ödülleri olan, etrafta, salonun etrafında ödülleri olan bir salon inşa etmiş. Logo da direkt Miami Heat logosu. Burada açıkçası kişisel olarak ben Lakers'ı yapmamasına biraz şaşırdım açıkçası. Hani Shaq çokça takımda oynadı. E, ama Lakers efsanesi e, gibi hatırlanıyor. E, özellikle Kobe ile yaptığı o e, duo tarafından. Ama gelip de burada <laughs> Miami yapması gerçekten e, bir nebze bana ilginç geldi. Bilmem siz ne düşünürsünüz? Shaquille O'Neal'ın bu kişisel malikanesinde tiyatro salonunda evin içinde bir tır olmasına kadar, daha doğrusu tırın başı var yani. Oraya koydurmuş yine bir Superman logosuyla. E, çoğu şey bulunuyor. Evin konumu zaten inanılmaz. E, havuzdan tutun zaten kortları da size anlattım. E, bir şelale var evin içinde. E, bu şelaleden havuzun içine girebiliyorsunuz. Zaten eşsiz bir görünüm sağlıyor. E, bence yine kişisel bir burada yorum yapayım. Bence yani inanılmaz böyle evler tabii ki çok lüks, çok çok lüks evler. Çoğu kişinin alamayacağı evler. Ama insanın ömrünü en az on on beş yıl arttırabilecek inanılmaz güzellikte evler olduğunu düşünüyorum. Artık ne diyelim, Shaquille O'Neal'ın da ömrü uzun olsun.
M T V, I love you.
Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve lütfen serinin devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni de şuraya buraya bir yere bırakırım yine ben. Instagram adresimden, Twitter adresimden takip ederseniz, özellikle Instagram adresimde daha aktifim. Oralardan Reels vesaire videolar da paylaşıyorum. Oralardan takip ederseniz etkileşimde olabiliriz. Herhangi aklınıza takılan şu neydi, şöyleydi, şöyle bir video isteğimiz var diyeceğiniz bir şey olursa da bana Instagram D M'sinden yazabilirsiniz. Tekrardan videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.